Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir New State videosuyla karşınızdayım. Evet, şu an yukarıda da görüyorsunuz 3000 NC'm var. Paket satın aldım. Şu avantajlı olanlardan. Görüyorsunuz zaten o paketi satın aldım. 30 tane de madalya aldım. Yani toplamda bu 6000 NC değerinde bir şey. Ama daha ucuza denk getiriyorsunuz işte. Evet, bugün PES açıyoruz. PUBG New State'in. Ben zaten 15 seviyeye kadar geldim. Ve bugün sizlerle birlikte açıyoruz. Nereden açılıyor? Evet. Allah açtık ha. Hoppa, açtık. <laughs> Evet, artık bizim de bir premium pesimiz var. Hemen desenleri kuşanalım. Ben bu Groza'yı çok sevemedim ya. Niye bilmiyorum. Tamam. Kuşandık mı? Aynen kuşandık. Ha, az önce ödüllerden bu geldi. Şunu kullanayım, bu daha güzel. Yani bunun seti çıkmadı daha. Henüz seti yok, o yüzden birazcık daha şey olmasını bekleyeceğim. Evet, burada güzel bir eldiven varmış. O burada daha güzel bir eldiven varmış. Kıyafeti de 50 seviyede alıyoruz. Bunun kafasını takınca nasıl oluyor? Kafasını takınca çok da güzel olmuyor. Kafasını çıkartırım ben bunu. Güzel ama. 45 seviyedeki de bayağı güzel. Evet, henüz bitmedi videomuz. Bir de ekstra olarak sandık açılımı yapıyoruz. Tamı tamına 10 tane açıyoruz. Ama ben hangisini açsam kararsızım. Şimdi buradan kötü çıkma ihtimali var. Kötü çıkarsa, nadir olmayan bir şey çıkarsa güzel şeyler var mı diye bakıyorum. Ya bundan çıkma ihtimali var. Güzel danslar. Ama yerine güzel şeyler çıkma ihtimali var. Araba deseni çıkartabiliriz yani. Yok ya, onu sandığı açmayacağım. Bunu eliyorum kafadan.
Ya sanki bunda daha çok kırmızı öge var. Yüksek bir şey çıkma ihtimali daha yüksek gibi geliyor. O yüzden bundan açıyorum. Evet. Vay. Bayağı iyi bir şey çıktı. Ben aynı kaskı iki kere çıkardım. <laughs> Aynı kaskı iki kere çıkardım. Ya. İyi. <laughs> Onun dışında ne çıkmış? Tamam, bu kalsın. Seviye 3 kaskı bunu çıkardık. Güzel. İki tane çıkmaya değildi diye <laughs> başka bir şey çıksaydı keşke. Yani sandık ihtimalleri benim açtığım sandık sanki birazcık daha yüksek bir şey çıkartma ihtimali gibi geliyor bana. <clears throat> Ayakkabı olarak bundan devam edeceğim. Bu çıkmış. Bu daha güzel. Aynen, bu daha güzel. Kaska lobide göster kapalı değil mi? Aynen. Dur. Şapkayı da çıkartayım. Tamam. Evet. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün State Pass'ini açtık ve 10 tane sandık açtık. Yani iki tane aynı desenden çıkarttık. Bir tane de bu kasktan çıkarttık. Sandık ihtimalleri yüksek. Ben diğer kutu açılışlarını da izledim. Bunu da onlu açıyorlardı. Çok fazla bir şey çıkmıyordu. Ya bundan çıkıyor. Açıyorsanız bundan açın derim. Bugünlük bu kadar. İyi günler ve iyi oyunlar. Bay bay.